Geldiniz. Kusura bakmayın ne olur.
Benim de çok var. Benim sesim öyle. Aa, bir şey görüyorum buralarda. Bu da ağlaya, bu da bana. İstiyor musun bundan?
Elif'e sen de bizi çeker misin? Çekimlerdeyiz diye.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Hoş geldiniz. Çekim yapıyoruz.
Neyi çekiyorsunuz?
Hı.
Toplumumuzda bir yanlış anlaşılma var. Ee, doğal gıda ve organik gıda konsepti birbiriyle tamamen karışıyor. Ee, bütün gıdalar doğaldır. Yani meyve sebze ya da hayvansal bazlı olması hiç önemli değil. Ee, doğada yetişir, doğada yetiştirilir. Dolayısıyla bunlar doğal gıdalardır. Ee, organik gıda ise şimdi özellikle meyve sebzeler özelinde konuşacak olursak tohumdan başlayarak hasata kadar bir süreç var. Bu süreç boyunca her aşamada, yani tohum aşamasında da, üretim aşamasında da, hasat aşamasında da çeşitli üretim ajanları, kimyasalların kullanılması gerekebiliyor. Organik dediğimiz zaman tohumun da organik olduğu, bütün sürecinde de yapay kimyasal katkıların ya da pestisit gibi ajanların, yani koruyucu işte böceklere ya da hastalıklara karşı çeşitli e, kimyasalların kullanılmadığı gıdaları kastediyoruz. Tabii ki bu gıdalara, yani herhangi bir gıdaya doğrudan organik diyemeyiz bunları kullanmasak da. Sürecin tamamen denetleniyor olması lazım. Markete gittiğimizde aslında dediğim gibi organik sertifikasyon pahalı bir süreç. Yani konvansiyonel üretime göre, yani bir çiftçinin üretim yapmasına göre ekstra önlemler gerektiriyor. Doğal ajanlar, doğal koruyucu maddeler ya da doğal pestisitler kullanılması gerektiriyor ve bu durum ürünün maliyetini arttırıyor. Dolayısıyla bir tüketici, üretici organik sertifikasyonuna sahipse bunu ambalajında özellikle belirtiyor. Dolayısıyla ambalajın üzerinde organik yazmasına ya da çeşitli sertifikasyon kuruluşlarının logosunun bulunmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii pazara gidiyoruz. Birçok üretici el yazısıyla organik yazıyor ama dediğim gibi aslında bu hiçbir şey ifade etmiyor. Maalesef birçok üretici organik kelimesinin ne anlama geldiğini bilmeden, tüketicilerin bunlara daha fazla para ödemeye istekli olduğunu bilerek ürünlerinin üzerine organik yazıyor. Çok iyi, iyi tanıdığınız kişilerden almıyorsanız, yani tanıdığınızdır, akrabanızdır, arkadaşınızdır, almıyorsanız aslında bu ifadelerin çok bir geçerliliği yok. Bunu bilerek almanız gerekiyor.
Eğer siz o kişiye güveniyorsanız e, ürünlerindeki riskleri göze alarak kullanabilirsiniz. Ama şunu düşünmeniz gerekiyor. İşte markette bir yumurta, normal bir yumurta beş lirayken organik yumurta on liraya satılıyor. Dolayısıyla konvansiyonel bir yumurtayı on liraya satarsa satıcı beş lira ekstra kar etmiş olacak. Yani dolayısıyla e, bu büyüklükteki bir gelirin de hani bu e, şeylere, e, olaylara neden olduğunu görüyoruz. İşte çeşitli ürünlerde e, organik algısı yaratmak için örneğin sizin verdiğiniz e, e, yumurta örneğinde işte pisliğe bulaştırma ya da boyama gibi e, hilelerin olduğunu görüyoruz. Bunun için işte dediğim gibi hem sertifikasyonlar takip edilebilir, bakanlığın ifşa ettiği e, daha önce hile yapmış firmalardan satın alınma yapılamayabilir. E, bunun dışında yani bir tüketici doğrudan bir ürüne bakarak bunun organik mi değil mi olduğunu anlayamıyor. Et, e, ambalajsız ya da etiketsiz bir ürüne. E, maalesef bunu anlamak bizim gibi eğitimli insanlar için bile mümkün değil. Sadece laboratuvarlarda yapılan analizlerle anlaşılabilir. Yani aslında organik gıda faydalı mı, faydasız mı? Buna bir bakmak gerekiyor. Buradaki asıl mevzu e, konvansiyonel üretimde, yani geleneksel üretimde kullanılan e, kimyasal gübrelerin ve pestisitlerin e, bıraktığı kalıntılar. Bu kalıntılar insan vücudunda birikerek e, çeşitli sağlık sorunlarına neden olabilir. İşte kansere, hormon bozukluklarına, üreme sorunlarına neden olabilir. Dolayısıyla eğer bütçeniz el veriyorsa, imkanlarınız el veriyorsa organik beslenmeniz sizi bu durumlara karşı koruyabilir. Tüketicinin bilinçlenmesiyle birlikte üreticiler ya da satıcılar da farklı konseptler geliştirmeye başladılar. İşte örneğin son zamanlarda karşımıza pestisit yoktur ibareli meyve sebze ürünleri çıktı. Bunlar organik olduğu anlamına gelmiyor bu ürünlerin. Ancak bu ürünlerin üretiminde pestisit kalıntılarının olmadığı ya da pestisitlerin izin verilen miktarlarda kullanıldığı anlamına geliyor ki bu tüketici için iyi bir şey ve daha kolay ulaşılabilir ekonomik olarak bir şey. Dolayısıyla organik tüketim e, mümkünse organik tüketimi tavsiye ediyoruz. Değilse de en azından güvenilir üreticilerden pestisit olmadığı ifade edilen ürünleri kullanılmasını önerebiliriz. Tarım Bakanlığı özellikle insan sağlığına zararlı bileşenler içerebilecek gıdaları ya da hile yapılmış gıdaları belli aralıklarla afişe ediyor markaları. Dolayısıyla bu afişe edilen markaları ya da bu markalarla ilişkili yeni markalara mümkün olduğunca dikkat edilmesini tavsiye ediyoruz. İnternette artık birçok bilgiye çok rahatlıkla ulaşabiliriz. Yani bir üreticinin birkaç markası sıkıntılıysa diğer markalarında da sıkıntı olabileceğini düşünerek bu markalardan uzak durmayı tavsiye edebiliriz.
Duruyor. Telefon sende miydi benim?
Aynen şu.
Evet, mercimek falan gelmedi işte. O kutu benim elime ulaşmadı. Hı hı. Tamam, ben sen yaz o zaman, ben beyaz kutu ayarlamıştım ya, ben de o kutu elime ulaşmadı diye. Bakın. Bakalım sistemden. Bir bakalım mı? Ee, halk